Gönen Kurtuluş Mahallesi'nde kiralık daire. Dairemizi geziyoruz şu an. Dairemizin ön cephesinde bulunan mutfak kısmını geziyoruz şu an. Mutfak kısmının ön cephede bulunmaktadır. Balkonu mevcuttur. Aynı şekilde dilerseniz gezelim. Caddeye bakmaktadır dairemiz. Dairemiz öğretmen evi mevkiindedir. Kızılay Caddesi'ne bakmaktadır. Geniş, ferah balkonu. Öne bakan diğer odadayız şu an dairemizi. Çevresini görüyoruz şu an. Dairemiz jeotermal ısıtmalıdır. Gördüğünüz üzere. Diğer odasını geziyoruz dairemizin, araya bakan. Arkaya bakan odasını geziyoruz şu an dairemizin. Arkada dairemizin balkonu mevcuttur. Boşluğa bakıyor. Evet, dairemiz gayet kullanışlı. Banyo kısmını görüyoruz şu an dairemizin. Tuvalet kısmını görüyoruz dairemizin.
Arkaya bakan diğer odamızı görüyoruz şu an dairemizin. Evet, dairemizi gezdik, gördük. Dairemiz Mekan Emlak Gayrimenkul tarafından kiralıktır. Dairemiz konum olarak öğretmen evi mevkiindedir. Ee, Kızılay Caddesi üzerinde bulunmaktadır. Markete, camiye, e, şehir merkezine yakın mesafededir. E, dairemiz ara katta bulunmaktadır. Kat üç. E, kiralayana şimdiden hayırlı olsun. Mekanda kalın, hoşça kalın efendim.